Bu duyduğunuz K-pop, Kore pop müziği fenomeni. Bu tarzın önde gelen isimlerinden Momoland, Dubai'de verdikleri konserle kentte müzik rüzgarları estirdi.
We've only seen Dubai on like TV or we've only like read about it, but it was a really fascinating experience here.
Dubai'yi daha önce televizyondan görmüştük. Bu gerçekten büyüleyici bir deneyim. Burada her şey kıpır kıpır ve çok güzel.
Everything's so bougie <laughs> and beautiful, and the architecture especially.
Özellikle de mimari.
K-pop dünya çapında 4,5 milyon euroluk büyük bir pazar. Bboom Bboom şarkısı 100 milyonun üzerinde kez izlenen Momoland, K-pop kültürünün en önemli temsilcilerinden. K-pop kültürü dünyanın birçok yerinde olduğu gibi Dubai'li gençler arasında da hızla yayılıyor.
K-pop son derece eşsiz bir tür. K-pop sanatçıları kıyafetleriyle, tarzlarıyla, müzikleri ve melodileriyle ne kadar yaratıcı olduklarını göstermekten korkmuyorlar. Bu kadar ünlü olmalarının sebebi bu.
Grup üyeleri Dubai havaalanına indikten kısa süre sonra Momoland etiketi Twitter üzerinden trend oldu.
Çok özel insanlar. Bizi burada çok güzel bir şekilde karşıladılar. Bizim müziğimizi sevdikleri kadar biz de onları seviyoruz.
Geçen seneden beri Momoland'in hayranıyım. Şu anda burada oldukları için çok mutluyum.
Umarım buraya tekrar gelirler. Başka gruplarla birlikte gelir ve başka şarkılar da çalarlar.
Momoland grubunun Dubai'deki konseri burada yaşayan gençlerin rüyalarını süslemenin yanı sıra farklı kültürler arası etkileşime de fırsat tanıdı.
Bu sene Birleşik Arap Emirlikleri'nde hoşgörü yılını kutluyoruz. Ülkemizde yaşayan geniş bir Koreli nüfus mevcut. Momoland'in burada olması onlara kendilerini evlerinde hissettirdi.
K-pop hayranlarının her geçen gün arttığı Dubai, Momoland grubunu başka bir konser için yeniden burada görmeyi dört gözle bekliyor.
Thank you.